Selam, ben Yiğit. Bugün sizlere en azından benim çocukluğumda herkesin dilinde olan ve bir kere alıp denediğiniz o saçma sapan oyuncağımsı şeyin, yani stres çarkının nasıl bulunduğundan, nasıl ünlendiğinden ve nasıl dik bir çöküş yaşadığından bahsedeceğim. Son iki videodur izlenmeler normalden kat kat yüksek. O yüzden de çok teşekkür ederim. Kanala abone olman ve video beğenmen için verdiğimiz küçük bir moladan sonra hazırsan iyi seyirler. Öncelikle stres çarkı ortasındaki parmak büyüklüğündeki hafiften içe göçük boşluklara parmaklarınızı yerleştirerek etrafındaki iki ya da üç tane olan pervanemsi mekanizmayı uyguladığınız kuvvetle döndürür. Dışarıdan baktığımızda çok saçma olduğunu görmek o kadar da zor değil. Peki o zaman bu alet neden ünlendi? Stres çarkı aslında bir kas rahatsızlığı olan ve kızının oyuncaklarını toplamaya çalışan bir anne tarafından bulunmuştur. İsmi Catherine Hettinger
Catherine Hettinger.
olan bu annenin bir gün kas rahatsızlığı o kadar etki etmiştir ki buna bir çözüm yolu bulmak istemiştir. Ve çözüm yolunu stres çarkı adını verdiği kas hastalıklarını iyileştirdiğini iddia eden bir oyuncakta bulmuştur. Kendi icat ettiği oyuncaktan o kadar memnun kalmıştır ki bu oyuncağı bir ürün haline getirmek de istemiştir. Ve yavaş yavaş fuarlarda satmaya başlamıştır. Elde ettiği gelirlerle ilk olarak on Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında Amerika Birleşik Devletleri Patent Ofisi'ne oyuncağın patentiyle alakalı başvuru yapmıştır ve almıştır. Fakat patenti her yıl yenilemesi gerektiğinden ve de artık oyuncaktan elde ettiği kazancın bu patenti karşılamayacağını görünce iki bin beş yılında patent almayı bırakmıştır. Hikayemizin ilk kısmına baktığımızda oyuncağın öyle büyük kitlelere hitap etmediğinden ve iki bin beş yılına kadar da kendi patent parasını bile zor çıkardığını görüyoruz. Bunun yanında iki bin on yedi yılına kadar da hiç ses soluğu çıkmadan patenti ortada olan bir oyuncak olduğunu da görüyoruz. O zaman şimdi hem iki bin on yedide yaşanan stres çarkı saçmalığına ve bir de asıl üreticinin güncel durumuna göz gezdirelim. Öncelikle hikayenin en başında bahsettiğim anne olan Catherine Hettinger, patenti elinde bulunduramadığı için stres çarkının milyonluk satış kazancından beş kuruş bile alamamıştır. Bunu zaten bilmeyeniz yoktur herhalde. Google'a stres çarkı yazınca stres çarkından çok kadının talihsiz, trajik, ilginç ve şanssız hikayesi çıkıyor. Evet, evet. Talihsiz, trajik, ilginç ve şanssız hikayesi. Kadın şu anda Amerika'da fakir, aç ve parasız pulsuzmuş. Ama bunu yayınlamayan gazete göremedim yani. O kadar gündem olmuş iki bin on yedide. Ayrıca bu kadından bağımsız da o kadar fazla konu başlığı var ki. Şifalı mıdır, değil midir? Bu daha çok önemli bir soru o dönem için. Tüm bunların yanında YouTube'da bu oyuncak ile dolmuştu iki bin on yedide. Haber programlarına da çıkmıştı.
Işıklı falan mı? Benimki ışıklı. Stres çarkları zararlıymış. Neden olabilir? Bilmem. Başımızın döndü. Çocuklar, gençler dikkat! Stres çarkları Avrupa Birliği'nin sakıncalı ürünler listesine girdi.
Aslında çöküşün kaynaklandığı noktada tam olarak burada başlıyor. Bu kara listelere girildikten sonra oyuncak birçok ülkede yasaklandı ve ülkemizde de okullarda dikkat dağıttı gerekçesiyle yasaklandı. Sonuç olarak oyuncağın ne şifalı ne de yararlı olmadığı, saçma sapan bir akımdan ibaret olduğu anlaşıldı ve tarihin tozlu raflarına kalktı. Ben de tüm video boyunca gömdüm aslında ama bende de var yani bir tane iki bin on yediden kalma. O yüzden çok da büyük konuşmamak lazım. Neyse. Bugün sizlere bir yıllığına da olsa bütün dünyayı kasıp kavuran ve mucidinin bile yaşam öyküsünü herkese ezberleten o saçma stres oyuncağına, yani stres çarkına baktık. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.